Herkese merhaba, ben Ali Samangül. Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün özel bir konuğum var. Bu arabaları burada yakaladım arkadaşlar. Volvo F H dört beş yüz kırk. Bu aracın yüksek kabini. Videomuz Burak'la başlıyor ve devam ediyor. Bu aralar kullanmayı siz demeyin ha, bu da niye işte böyle. Aracın yüksekliği bu şekilde. Hayalet ekranlarımızı göstereyim sizlere.
Yüklü daha güzel abi.
İyi seyirler. Her tarafa hakim olabiliyorsun. Herkese merhaba. Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım ve bugünkü videomuz yani bir tanıtım videosu değil. Ama bunu bu şekilde size çekip sonraki yani yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra halini görüp sizlere bir video gerçekleştireceğiz. Bugünkü sadece çekimimiz sadece şöyle aracın göstermek amaçlı gö- gösteriyorum sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz araç iki bin bir model Amerikan Freightliner modeli. Araba şu anda tamirde, boya işleri falan var. Kaporta söküldü komple. Aracın tavanları falan hep sökülecek ve araç yeni bir şekilde yeni bir boyayla karşınızda olacak. Biz de bunları sizlere şöyle sökülmede, söküldükten sonra işlemleri nasıl olacak, nasıl olmayacak diye onları göstereceğiz. Bir kapıdan yaklaşık Hasan Usta'nın söylediğine göre altmışa yakın bir civata çıktığını söyledi. Gördüğünüz gibi hem de araç hakkında biraz bilgiye sahip olalım dedik. E, aracın boyu sekiz metre elli santim boyundadır. Çekici olarak kullanılıyor. Araç Amerikan. Amerika'da kullanıldı. Sonradan Azerbaycan'a geçti. Şurada zaten gördüğünüz gibi Texas yazıyor. Bu arabanın içi dışı komple sökülüyor. Şaseden kupa ayrılacak ve ondan sonra araba modifiye olacak. Biz de bu modifiyesini yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonra sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar diğer bizim çekicilere nazaran yaklaşık bayağı bir uzun bir şekildedir. Bir normal bizim bir damperli kamyon şase boyunda diyebilirim sizlere. Evet sevgili dostlarım, şöyle dedik dediğimiz gibi bu arabanın şu anki yalın halini sizlere çekiyoruz ve sonraki aşamasında tamamen bitmiş halini sizlere göstermiş olacağız. Şurada gördüğünüz gibi arka körükleri görüyorsunuz. Diferansiyel, ciğerli diferansiyel var. Şöyle baktığımız zaman aracın çift çeker olduğunu görebiliyorsunuz sevgili dostlarım. Aynı zamanda şurada benim dikkatimi çeken bir olay var. Tekerin kilometre olayı bir buçuk milyon şu anda öyle gözüküyor. Yanlış değilsem. Bunların termoküplerde de olduğunu söylediler. Çift depo var araçta. Şöyle iki tane uzunlamasına hem sağda hem solda. Bunları şimdi göre, e, motoru Detroit motoru varında ama genelde bu araçlarda Mercedes motoru kullandığını söyleniyor. E, zaten direksiyona baktığın zaman Mercedes direksiyonu, özellikle dört yüz üçlerin direksiyonu olduğunu söyleyebilirim. E, gördüğünüz gibi motoru da bu şekilde. Hem de bunları da e, önceki sonraki videomuzda kaput açma olayımız olmayabilir. Bilmiyorum, unutabiliriz yani. Hazır böyle çıplak iken motorun da şeklini sizlere çekip iş olalım. Dediğimiz gibi burada yine aynı şekilde kapotu sökülmüş, boyaya hazır hale geliyor ve gerçekten Mecit'in yaptığı arabalar biliyorsunuz. Ondan dolayı arabanın biraz daha derli toplu olması için yaklaşık bir ay, bir buçuk ay bekleyeceğimiz bir zaman var diyebilirim. Yine bu tarafta da uzun bir mazot depomuz var. Burada havadanlığımız mevcut. Kupa takozdan görüyorsunuz hemen şurada. İki tane var burada. Diğer tarafta da kalkıyor mu kalkmıyor mu? Muhtemelen kalkmıyor diye düşünüyorum. Sabit çünkü öyle bir kaldıracak bir ayak da göremedim işin açıkçası söyleyeyim. Evet, aracımız bu şekilde. Arkada bir egzoz çıkıyordu. Onu şu anda söktüler. Zaten şurada gördüğünüz gibi parçaları ayrılmış. Hemen diğer yan tarafta da aynı şekilde şurada parçalar hep ayrılmış. Bunlar tek tek boyanacak, e, zımparalanacak. Bu araba arkadaşlar bakalit, bazı şu kabin arkası bakalit ama şuraya baktığın zaman alüminyumdan üretilmiş, e, yapılmış diyebilirim. Ve aracın içine şöyle bir ufaktan sizlere göstereyim. American Freightliner. Burada asıldığımız zaman şuradaki avadanlığımız açılıyor. Avadanlığımız da bu şekilde. Ee, buradan Fatih kardeşime selam olsun. Ee, Türk Trucker. Amerika'daki kardeşimize de selam olsun. Ee, onları bu gerçi bizim e, ikinci defa uzun e, ikinci defa değil, e, kanalında var. Burunlu araba çekmişiz. Şöyle baktığım zaman e, arabanın içinde var ya, gerçekten ilk defa böyle bir e, gözle görüyorum. E, çünkü niye diyeceksiniz? Böyle sokulmuş ama şurada kablolara bakıyorsun. Çok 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 acayip kablolar var. E, ama hepsi sıralı sistemli. Şurada özel üretilmiş kanalı bile mevcut. Hasan Usta dedi e, ilk defa böyle bir araba toplayacağız ama bakalım işin içinde çıkabileceğiz mi? Gerçi Hasan Usta ile de e, onlara da selam olsun buradan. Onlar da şurada bir araba topluyorlar. E, Maguris, Maguris'i de yapacağımızı yapacağız. Arkadaşlar arkası gerçekten kocaman bir yer. Şöyle göstereyim sizlere.
Dolaplarımız var. Tabii bunları şu anda böyle gösteriyoruz ama sizlere daha çok yapıldığı zaman bu arabayı sizlere daha zevkle tanıtışı, tanıtımı yapacağız. Camlarımız, perdemiz, havadanlığımız, şurada hava alma yerimiz var. Gördüğünüz gibi iki taraftan da var. Dolaplarımız mevcut. Dediğimiz gibi bu arabanın direksiyonu şu dört yüz üçlere benziyor. Amerikanlardan meşhur korna şu anda havası olmadığı için çalmıyor. Burada gözlerimiz var. Baktığımız zaman şöyle arabanın kokpiti gerçekten bir havalı bir sükse. Yani son sanki böyle uçak kokpitte oturuyorsun gibi bir hissiyat veriyor sana. Pedallarımız, vites topuzumuz. Ama bu araba gerçekten nasıl bir araba olacak ben de çok merak ediyorum. İşin açıkçasını söyleyeyim sizlere. Güzel bir araba olacağına e, tahmin ediyorum. Ki keza biliyorsunuz Mecit'le beraber üç dört tane video yapmıştık. E, hatta onun serüvenlerini sizlere anlatmıştık. Bu araba hakkında da güzel bir video olacağını tahmin ediyorum. Biz şöyle sadece sizlere arabanın yapılacak aşamasından sizlere gösteriyoruz. Şu anki halini bir bakalım dedik. Sonraki halini de sizlere göstermiş olacağız. Arkadaşlar tabii bu sekiz metre elli santimetre boyunda bir araç olduğunu söyledik. Bu araçlar Türkiye'ye de normalde kısa dorse taktığın zaman kullanabilirsin. Ama bir on üç altmış termakik veyahut da çadırlı dorse kullandığı, şey, taktığınız zaman kullanamazsınız. Bu Türkiye'de değil sadece Avrupa'da da aynı şekildedir bu. E, yol standartlarımıza uymuyor. Ama e, bugün bir Amerika'da, Avustralya'da, e, uzun çöl olan yollarda ve hatta Rusya'da, Rusya'da bu arabalar çok ciddi anlamda kullanılıyor. Volvo olsun, Mack olsun, Freightliner olsun, Kenworth olsun, bunlar Rusya'da kullanılıyor. Onlarda bir kısıtlama, sınırlama yoktur. Ama biz dediğim gibi Türkiye'de bunlardan da var, kullanılıyor burunlu araba. Normalde geçen Scania'yı çektiğimiz zaman Scania'da daha kısa şase vardı. Bu daha uzun. Scania'nın arasında bayağı uzun burunlu olmasına rağmen bunda bayağı bir fark var. Şöyle aynalar, hava hortumları, işte gördüğünüz gibi bu arabayı biz de bekliyoruz nasıl bir şey olacağını. Gerçekten inşallah güzel bir şeyler çıkacak ve biz de zevkle çekeceğimiz araç olacak diyebilirim.
Şöyle baktığım zaman parçalar sökülmüş. Bunlar hepsi teker teker e, yapılacak. Hasan Usta'nın dediği gibi biz böyle bir şey görmedik ama bayağı bir güzel iş olacağını tahmin ediyorum. Çünkü e, Hasan Usta'yı da biliyorum. Aynı zamanda Hasan Usta'mız da burada. Hasan Usta, bu arabaya hakkında bir ufak yorumunu alacağım senden. Sonraki ileriki zamanlarda zaten senin zaten video konuğumuz olacaksın bizim. Magrus'tan dolayı. Ee, ne diyorsun? Böyle bir şey.
Abi araba biraz zor araba.
Evet. Amerikan işi yaptı diyorsun yani bu arabayı.
Aynen.
Peki zorlandığın nokta ne var?
Abi parça sıkıntı da kırmadan bir şey sökmemiz lazım. Parçası yok burada.
Yok. Evet.
Bulmak da biraz zor.
Biz asıl işi bir buçuk ay sonra mı göreceğiz diyorsun?
Bir buçuk ay sonra abi.
Yaklaşık o zaman bir, bir, bir buçuk ay, o zaman diyeceğiz ki bu ortada nasıl bir sonuç olacağını.
Yaklaşık bir buçuk ay sonra. Hep merak ediyoruz abi.
<laughs> Senden beni gibi merak ediyorsun yani.
Abi parçaları toplayıp şey o zaman çıkacak meydana da şu anda her şey paramparça. Rengi mengi. Rengi de sürpriz olacak abi. Her an değişebilir.
Öyle değil mi?
Aynen abi.
Evet. Peki hiç böyle korkun oluyor mu yani acaba top...
Yok abi ya. Biz bu işi devamlı yaptığımız için. Korkumuz olsa bu şekilde de sökmezdik onu. Bir şey söktüğün zaman onu yaparsın.
Evet. Ama kanallar manallar olduğu gibi güzel yerlere de muhafaza edilmiş tamamen.
Araba abi çok orijinal bir araba.
Evet, ne yapalım? Bir, bir ay sonra, bir buçuk ay sonra bu arabayı senin ellerinden göreceğiz.
İnşallah abi.
Aynı zamanda dediğim gibi Magrus var, Hasan'ı bekliyorum o konuda da. Peki söylemek istediğim bir şey var mı Hasan?
Abi beklemede kalsınlar ne diyeyim.
Beklemede kalalım. Bu işin nasıl yapıldığını görelim hep beraber.
Aynen. Görelim abi.
Evet. Teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Ee, ama seni ileriki günlerde yine video konuğumuz yapacağız. Evet arkadaşlar, e, şu anda burada Babalar Oto'dan aktaracağımız bu kadar. Dediğim gibi her şey böyle bir yalın hale geldik ama bizleri ne bekliyor, ne bekleyecek? İleriki günlerde Mecit'in yaptırdığı arabaları biliyorsunuz. Hasan Usta'nın da işçiliği bu işe koyulduğu zaman, teklifler geldiği zaman göreceğiz o zaman. Bakacağız ne olacak, ne olmayacak.
Abi sok, sıkıntı yok.
Bu işi yapıyorum diyorsun severek olarak.
Her, her şeyi açığız aynen abi.
Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi araba parçalandı ve şu anda Hasan Usta'nın olduğu mekanda, Hasan Usta'nın da şurada göstereyim sizlere, Magurus var. Onun biraz daha eksikleri var. Onları bitirdiği zaman halledeceğiz. Evet arkadaşlar, Mecit'ten bilgileri alacağız ama şu anda değil. Şu anda sadece bu arabanın buraya gelişini sizlere aktarmış olalım dedik. Arkadaşlar videolarımız hız almaya başlayacak ve yakın zamanda seri seri videolar üretmeye çalışacağız sizler için. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.